Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ın heyecan verici yolculuğunu, nasıl popüler olduğunu, düşüş dönemini ve yeniden nasıl zirveye çıktığını anlatacağız. Ayrıca oyuna eklenen en yeni özellikler ve güncellemeler hakkında da bilgi vereceğiz. Hadi başlayalım. Bölüm 1. Başlangıç ve ilk yıllar. Bölüm 1. Başlangıç ve ilk yıllar. Brawl Stars, Supercell tarafından geliştirilen ve ilk olarak 2017 yılında Kanada'da beta olarak piyasaya sürülen bir mobil oyun. Oyun kısa sürede büyük ilgi gördü ve 2018 yılında global olarak yayınlandı. Brawl Stars hızlı tempolu, çok oyunculu savaşları, çeşitli oyun modları ve karakterleriyle dikkat çekti. Popülerliğin zirvesi. Global lansmanın ardından Brawl Stars milyonlarca oyuncuya ulaştı ve mobil oyun dünyasında büyük bir fenomen haline geldi. Düzenlenen etkinlikler, turnuvalar ve sürekli gelen güncellemeler oyunun popülerliğini sürekli canlı tuttu. Özellikle YouTube ve Twitch gibi platformlarda içerik üreticileri sayesinde oyun geniş kitlelere ulaştı. Bölüm 3. Düşüş dönemi. Ancak her şey her zaman mükemmel gitmez. 2020 yılında Brawl Stars bir duraklama dönemi yaşadı. Oyuncular tekrarlanan içeriklerden ve büyük yeniliklerin eksikliğinden şikayet etmeye başladı. Bu dönemde oyun oyuncu kaybı yaşamaya başladı ve popülerlikte bir düşüş gözlendi. Yeniden yükseliş. Supercell oyuncularının geri bildirimlerine kulak verdi ve 2021 yılında itibaren oyunu yeniden canlandırmak için büyük adımlar attı. Yeni karakterler, oyun modları ve düzenli etkinlikler ekleyerek oyunu sürekli güncel tutmaya çalıştı. Ayrıca toplulukta daha fazla etkileşime girerek onların isteklerini dinledi. Şunları söylemeden geçmeyelim. Supercell 2021 yılında oyunun mekaniğini değiştiren önemli bir karar aldı. Kutular kaldırıldı. Kutuların kaldırılması oyunu daha karmaşık hale getirdi. Çünkü oyuncular artık rastgele ödüller yerine belirli bir hedef doğrultusunda ilerlemek zorunda kaldı. Bu değişiklik bazı oyuncular için oyunu daha zorlayıcı ve stratejik hale getirdi. Bölüm 5. Kredi sistemi. Kutuların kaldırılmasıyla ardından Supercell oyuna kredi sistemini ekledi. Bu yeni sistem oyuncuların istedikleri karakterleri ve kozmetik eşyaları daha kontrollü bir şekilde elde etmelerine olanak tanıdı. Krediler oyun içi başarımlar ve etkinlikler aracılığıyla kazanılabilir hale geldi ve oyuncular bu sistem oyunun ekonomik yapısını değiştirdi ve oyuncuların daha stratejik kararlar almasını gerektirdi. Sonuç: Brawl Stars'ın hikayesi bir mobil oyunun nasıl zirveye çıkabileceğini, zorluklarla nasıl başa çıkabileceği ve oyuncuların sevgisini nasıl yeniden kazanabileceği gösteren mükemmel bir örnek. Kutuların kaldırılması ve kredi sisteminin eklenmesi oyunun daha karmaşıklıklarını arttırırken oyunculara daha fazla kontrol sağladı. Supercell'in oyuncu topluluğuyla olan güçlü bağı ve sürekli yenilikçi yaklaşımı oyunun başarısının anahtarları oldu. Bu videoda Brawl Stars'ın yükselişini, düşüşünü ve yeniden doğuşunu ele aldık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bu arada bu videoyu yaparken yapay zekadan yardım aldım. Ve bazen okuma eksikliğim oldu. Yani okuyamadığım yerler oldu. Bunun için özür dilerim. İlk yaptığım videolardan biri.